Ne söyleyecek?
Vallahi 20 yıldır olan tarım politikasının getirdiği sonuç diyeceğim. Ben 63 yaşındayım. Benim küçüklüğümde yağ olsun, tahıl ürünleri olsun ihraç eden bir ülkeydik. Şimdi her şeyi ithal eder duruma kaldık. Bir de büyük çoğunluğu savaşan iki ülkeden olduğu için bu ithalatlar fiyatların artışı kaçınılmaz oldu. Vallahi bu iktidar değişmezse düzelmez.
İşte reis görsün, ne bileyim işte 20 yılda geldiğimiz sonuçlar bunlar. Buraya kadar bunların yaptığı politika, çevirdikleri şeyler, işte gariban hep burada. Türkiye kime güzel dersen soracaksan ben söyleyeyim, gördüğüm kadarıyla 30 sene bunlarla belediyede çalıştım. Türkiye 600 tane milletvekiline güzel. Türkiye AK Parti il, ilçe başkanlarına, daire başkanlarına güzel. Türkiye sarayda 1000 kişiyle çalışanlara güzel. Türkiye %15'e güzel. %75'i işte böyle kuyruklarda her yerde sürünmeye mahkum. İnsanlar 80'lerde 84'lerde emekli oluyordu, ev alıyordu, düğün ediyordu, altına araba alıyordu. Şimdi adam yola gelmeye korkuyor. Yani bu kadar olmaz. İnsanlar perişan. Öyle mahallelere çıkın, öyle perişan insanlar var ki. Pazara bir gidin, pazarlar akşamları bir dolaşın. O kadar bir insanlar var ki. Yani çok zor. Çok zor. Yapacak bir şey yok. Bilmiyorum. Bu toplumun böyle adam diyor 55'te yapılmış havalarını ben yaptım diyor, sen yaptın diyor, alkışlıyorlar. Yapacak bir şey yok. 77'de Demirel Isparta'ya üniversite yapmış. Ben yaptım diyor, doğru sen yaptın diyor, alkışlıyorlar. Yani böyle bir toplumla %29 Ecevit'i yerin dibine soktuk. %60'ı 70'e çıkmış, hala %30 oyu var. Demek ki insanlar istiyor. Benim kökenim CHP'den gelme. İnan bu seçim olsa ben de Tayyip'e vereceğim. Nereye giderse gitsin.
Bir ülkede faiz sebep, enflasyon sonuç denirse olacağı budur. Sebep budur. Başka bir neden yoktur. Benim söyleyeceğim bu. Mevcut iktidar yaratıyor bu sıkıntıyı. Petrol fiyatlarının dünyada zamlanması, bilmem Ukrayna ile Rusya'nın harp etmesi sebep değildir. Evet, bunlar da sebeptir ama bunlar zahiri sebeptir. Asıl sebep zihniyettedir.
Benim bu durumum iyi ama işte daha iyi ucuz olduğu için buraya geldim.
Ben 30 senedir esnaflık yapıyorum. Daha önceki koalisyon dönemlerinde gördüm ama bu kadar rezillik görmedim yalnız. Yani günübirlik herhalde siyaset uyguluyor ondan. Yani tarım arazileri ekilip biçilemiyor. Bu pahalılıkla da zaten ekilemez. Ben çiftçilik de yapıyorum ama ekilemez zaten. Bırakmak zorunda kalacağım. Ben badem bahçem var. Bırakacağım yani. 150 dönüm badem bahçem var. Bırakmak zorunda kalacağım.
Normal mi bu sizce?
Çok normal. Nasıl dövizciler taklaya geldi, bunlar da taklaya gelecek. Bizim devletimiz güçlü. Patates, soğan kaç para şimdi? Soğan 1 lira ulusta. Ya bir zamanlar millet birbirini yiyordu seçim zamanı.
Bunlar şey mi, bilinçli bir politika mı?
Bilinçli tabii canım, dış oyunlar.
Dış oyunlar derken biraz daha.
Ya işte Amerika, Avrupa ekonomiyi götürmeye çalışıyorlar. Öyle.
Amerika ve Avrupa mı müdahale ediyor?
Evet.
Peki güçlü bir devlet varsa buna nasıl müsaade ediyor?
Hangisiyle uğraşsın kızım biz? Yedi düvelle savaşıyoruz. İşte hainler, dışarıda hainler. Yani kimle uğraşacak? Basamak basamak çıkıyoruz.
Ülkenin durumu ortada. Göremeyen gözlere yazıklar olsun diyorum. İnsanlar kendisini aşması lazım. Yiyecek ekmeği yok. Dış oyunu getiren kim?
Herkesin cebinde iPhone var hemşerim.
Kendileri.
Nerede yiyecek ekmek yok ya?
Kendileri. Kendileri. Yani yazık, göremeyen gözlere yazıklar olsun. Ülkenin çivisi çıkmış. Ülkenin geldiği konum ortada. Asgari ücret ortada. Verdikleri maaş şey ortada. Mazota her gün, benzine her gün, gaza her gün zam geliyor. En ucuz gaz, mazot bizde diye bir de televizyonda akıl tutulması yapılıyor.
Bir de herkesin sizce telefon kullanmak lüks mü, ihtiyaç mı?
İhtiyaç.
iPhone kullanırsan lüks. Normal telefon kullanırsan ihtiyaç.
Peki normal telefon ve normal telefon, mesela benim cebimde şöyle bir telefon var.
20 bin lira telefon.
Bu lüks.
Normal o. Normal. 2000 liralık telefon.
Ne yapıyorsunuz insanların cebindeki telefona göre mi yaşayıp yaşamadığına?
Ya açım edebiyatı yapıyorlar. Edebiyat, açım edebiyatı. Ondan sonra en lüks.
Peki sizce aç kalmak, çıplak kalıp açlıktan sokağa falan
Gidin marketlere gidin, marketlere gidin. İki araba, üç araba dolu çıkıyorlar. Bizim çocukluğumuzda giderdik, ihtiyacımız ne? Bir dilim, bir dilim.
Yedi düvelle savaşan Mustafa Kemal'di. Atatürk'tü. Dış oyunlarla savaşan oydu. Yedi düveli ağzına alırken bilinçli mantıklı al.
Yerinden kalksa sizi var ya.
Bu vatan bizim.
Atatürk yerinden kalksa seni kovalar elinde sopayla.
Yedi ceddinde bir tane İstiklal Gazi madalyası yoktur. Benim dedem 9 sene askerlik yapmış.
Yok, bizimki gölgede.
İstiklal Gazi madalyası vardır. Bir tane 5 abisi de şehit olmuş. Bu ülke yoktan var olmuş ama ülkeyi bitirmek için her şeyi yapıyorlar. Şakşakçıları çok. Gözleri göremeyen gözlere yazıklar olsun.
Ülkeyi hapishaneye çevirdiler. Hapishaneler dolu. Hapishaneleri fabrika haline dönüştürdüler maalesef. İnsanlar bir çift kelime kullanmaya korkar oldu. Gazeteciler. Yani kim kaldı? Kim kaldı? Ya saysak hakikaten akıl tutulması yaşıyoruz. Beynimiz dumura uğruyor artık. Bizi balık hafızalaştırmışlar maalesef. Kanıksatıyorlar her şeyi insanlara, topluma. Ve amca gibi dış ülke, dış güçlerin oyunu diyerek böyle bize her şey revaymış gibi yaşatıyorlar artık.
Ama çalışan, üreten biziz. Ama tüketen biz değiliz. Bir avuç patron ağalara hizmet ediyor bu ülkenin hükümeti.
Yok ya gelsin.
Bir spor olsun gelelim şurada yağ kuyruğuna mı girelim?
Tabii kuyruğu severiz. Kuyruğu severiz biz. Öyle işte. Gelip giriyoruz, bakıyoruz, merak ediyoruz.
Siz yağ almak için değil merakınızdan girdiniz kuyruğa.
Ya bakayım dedim şöyle bir yani. Benim evimde yağ var, 15 günlük var. 15 gün sonra ne olacak Allah bilir yani. Gerek var mı yani? Bunu izdihama gerek var mı? Fox TV'nin oyunu bunlar kızım.
İnsanların ihtiyacı olmasa bu soğukta 82 yaşındaki insan burada kuyrukta.
Tamam kızım almış, iki teneke almış, daha hala ertesi gün 5 teneke.
Siz 82 yaşındaki amcanın yağ aldığını nereden biliyorsunuz?
Görüyoruz televizyonlarda. Sen internete girmiyor musun sen?
Tamam da o televizyon. Ben de size soracağım. Siz girmiyor musunuz?
Sen girmiyor musun sen internete?
Yani biraz önce 82 yaşındaki adam yağ kuyruğuna girmiş.
Ben de 77 yaşındayım, ne olmuş yani?
Siz de kuyruktaydınız.
Değil, ben gideceğim kızım, ne kuyruğu?
Peki.
Ben şeyde gördüm Facebook'ta, merak ettim geldim.
Merakınızı gidermişsinizdir umarım.
Kuş beyinliler girsin sırada beklesin.
Burada yağ yok herhalde. Bitti burada. 92 liradan zaten satıyorlardı. Şimdi kiloluk var tahmin ediyorum. Onun dışında nohut alacağım ben, fındık alacağım. Onun için bekliyorum sırayı. Piyasaya zaten yetişemiyoruz ya. Yani piyasa çok.
Ekonomi bozuk. Kaynaklanan sebep de biliyorsun saraydan gelen emirlerle oluyor. Kusura bakmasınlar. Yönetemiyorlar. Erken seçim. 3100 lira alayım şükür sahiyelerinde. Hakkımızı arıyoruz. Davacıyız. Alacağız. Yani halk kazanacak diyelim.
İhtiyaçtan fazla aldıkları için büyük marketler bu fırsatı değerlendiriyor. Fiyatı normalde yağ var. Herkes ihtiyacı kadar alsa ben şu anda ihtiyacım kadar alacağım. Bir teneke. Fazla almam.
Peki fiyatlar normal mi sizce?
Şu anda fiyatı şişirdiler. Ya sıkıntı zaten 110 liralık yağı bir anda çıkarttılar 200 liraya, 170 lira ama spekülatif. Yani bu ama vatandaşta var suç, bizlerde var suç. Almayacaksın kardeşim ya, almıyorum. Bir teneke veya bir kilo. Anca öyle çekeceğiz önünü. Şu anda stoklarda falan yağ var. Öyle bir yağ sıkıntısı da yok. Bir spekülatif billahi yaygara yaptılar. Yağ kalmadı, yağ kalmadı. Halbuki var.
Peki kim yaygara yapıyor? Neden yapılıyor böyle bir şey?
Basından yani ne yapacak? Büyük marketler elindeki yağı yüksek fiyatla vatandaşa itelemek. Başka bir şey yok.
Kuyruk için söylenecek ne var ki? Kuyruğu zaten görüyorsunuz. Yani söylenecek şey tek bir kelime var, utanç. Bizi hiç ilgilendirmeyen, bizim dışımızda olan şeyleri sanki bizdeymiş gibi o kadar güzel bize rahatlatıp bir de insanları öyle bir empoze ediyorlar ki sanki yarın savaş bizde de olacak ve biz hadi şey yapalım, bir yerlere yığınak yapalım. Ya yok bir şey. Bilinerek devlet eliyle mi yapılıyor, bir başka yerle mi bilemem. Ama illaki bundan devletin haberi olmuyor diye bir şey söylemek de bana çok basitçe geliyor.
Bir gün evvel açıklama yapılıyor ki yağımız yok. Ertesi gün bir bakıyorsunuz ki marketler neredeyse yağma ediliyor. Şuraya giriyorum, şeker alacağım, şeker yok. Biz nasıl bir şey olduk bilmiyorum. Yani bunu soruyorsanız bunun adı utanç.
Peki çözüm ne sizce?
Çözüm başta bunların gitmesi. Bunlar bu işi beceremiyor. Bu kadar açık. Ha bundan sonra çözüm ne olur? Geleceklerden bir beklenti olur mu? İşte o da çok zor. Geleceklerden, yani ben tabii illaki bunlar benim subjektif görüşlerim. Ama geleceklerin de bunlardan çok daha iyi olabileceği kanısını taşımıyorum. Bütün sorunu. Ha bunların gitmesi birazcık ortalığı daha mı iyi eder? Birazcık daha iyi eder. Eder ama bu geleceğin ne getireceğiyle de ilgili bir olay. Tek başına bir olay olmuş olsa tamam dersiniz bunlar gitsin de gelecekler bu işi geçsin. Bu bir sistem sorunudur kızım. Bu sistem böyle olduğu sürece ister A partisi ister B partisi gelsin fark etmeyecektir. Etmez de. Mümkün değil.
Vallahi geçen bizim orada Gölbaşı'nda bir marketten 24 saat oldu olmadı 126'ya aldım. Ertesi gün dedim bir tane daha alayım dün yapacağız diye. Sonra baktım 150 lira olmuş bir anda. Şaşırdım böyle 24 saat olmadan. Ya bu bir fırsatçılık bence.
Niye oluyor bunlar?
Vallahi biraz tamam savaştan ama biraz da fırsatçılık yani. Bu hemen mi şey yaptı? Daha tebliğ olmadan bir şey emir gelmeden kendi kendimize şey yapıyoruz yani. Bunlar sıkı denetlenmesi lazım. Tarım kredi gittim geçen. Diyor biri şeyde cuma gelecek diyor. Çarşamba geldi satıldı diyor. Abla diyor. E ne zaman gelecek başka bilmiyoruz. Ya biraz da içten oynanıyor yani. Tamam savaş var. Ona bir şey demiyorum ama saklı tabii. Bence sıkı denetlenmesi lazım.
Ürünleri mi sizce
Saat bekliyor sırada.
Depolara koyuyorlar yavrum.
Depolarda saklıyorlar.
Hepsi depolarda.
Evet, maalesef.
Sosyal medyada da gösteriliyor. Adam arabayla götürüyor marketi. Yağ yok diyor. Ama karşı tarafta bağırıyor. Yağ var, nasıl yok diyor.
Peki nasıl bir çözüm?
Çok affedersiniz, ben bir atasözüyle cevap vermek istiyorum. Kurbağaya demişler ki neden konuşmuyorsun? Konuşacak çok şey var da demiş. Ağzıma su dolar diye konuşmuyorum.
Çok güzel.
Ona geldik.
Ben çok iyi anladım.
Yani onun için ne yaparsa yapsınlar. Önüne geçilmeyecek, geçemezler. Allah yardımcımız olsun.
Sessiz kalırsanız geçemezler ablacığım. Demin ama arabalarla içeri doldurdular.
Yavrum sesli olsa ne olacak ki?
Memur içeriye doldurdu.
Alıp götürüyorlar, herkesi korkutuyorlar.
Buradan alıp içeri götürdü. Evet.
Ben 80 öncesi genciyim.
Kendi özel arabasına yani kartonlarla doldurdu. Dayısı olan alıp çalıp çalıp götürüyor. Biz garibanlar burada 2 saattir bekledik ama elimiz boş.
Öyle.
Sen öncesinde nasıl?
74'te kuyruk vardı.
Ha, bir tane bayan almış gidiyordu.
Doğru.
Sevmeyen onun da nereden aldı diye.
CHP Milli Selamet Partisi döneminde kuyruklar çoktu.
Efendim? Tarım kredi kooperatiften mi alıyor?
Ama Kıbrıs Savaşı nedeniyle Amerika bize ambargo uyguladı.
Oo.
Paramız vardı, alacak ürün yoktu. Şimdi ne ürün var ne para var millette.
Yan taraf. Tamam kardeşim, tamam.
Artık ikisini kıyaslayın, nereden nereye geldik.
Şimdi burada da vefat edebiliriz yani. Onu yiyip de Allah ne gösteriyor diyen yok yani. Ben de içinde dahil olmak üzere. Ben kendimi dürüst şey yapmıyorum ama yazık bu memlekete ya.
Vallahi zeytinle ilgili, zeytinyağıyla ilgili konuşayım. Şurada sıraya girinceye kadar hepimiz gidelim bir zeytin ağacına sarılalım. Sonsuza dek zeytinyağımız olsun. Bunlar nasıl insan? Algı operasyonu, korkunç bir algı operasyonu var. İlk başta pandeminle başladı. Olmayan bir hastalığı olduğu gibi gösterdiler. Psikolojik olarak öldük. Gece gündüz bir şey sıktılar. Öldük. Ne olduğu belirsiz açlar olduk. Korkunç bir algı operasyonu var. Zaten koyun halk. Bunlar gelmişler algı operasyonu. Asıl emekli benim. Maaşımdan bu ay 400 lira kaldı ayın sonuna kadar. Nasıl geçineceğim bilmiyorum ama buraya girmem. Ben koyun değilim. Ben insanım, düşünen varlığım. Her yerde dolum dolum yağ var. Bunlar her dakika yağ mı içiyor? Su deseniz inanırım.
Peki burada insanları sorgularken fiyatları sorgulamak geliyor mu aklınıza? Çünkü yani yağ fiyatları ne kadar olduğunu bir 5 kiloluk bir yağın 200 liranın üstünde olduğunu da biliyorsunuz.
Şu rezilliğe bak. Şampuan almıyorum ben. Sabuna geri döndüm. Bir şampuan 35 lira. Saçımı kestirdim onun için. Bir şampuan 35 lira. Üstüne yazıyor 70 liradan 35'e düştü diyor. Saldırıyorlar.
Bu millete müstahak. Bana bedava verseler girmem. Bedava, bedava, bedava. Bu insanlara müstahak.
Abi yalan söyleme, ekonomi çok düzgün.
Aferin sana yakışır.
Çok düzgün ekonomi ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Biz şu yağ kuyruğuna bak ya, 1970'lerde böyle var mı? Nostalji yaşatıyor bu devlet bize ya. Allah razı olsun bu devletimizden. Millet yağ kuyruğuna giriyor ya. Ben daha fazla konuşursam tutuklanacağım, o yüzden konuşmak istemiyorum.
Bakın bir ülkede eğitim, sağlık, adalet, ekonomi, insan özgürlükleri, hakları, siz bu temelleri yıkarsanız bütün bunların mahveder, yani bir binanın kolonları vardır, taşıyıcı kolonları. Bunlardan bir tanesi yıkıl, bir tanesini yıkarsanız biter. Bunlardan, bu saydıklarımdan bir tanesini yıktığınız an adalet çökmüştür.
Diye çıkıyorlar, kuyruk yok diyor. Kuyruk yok mu? Devlet diyor, devlet millet diyor. Kuyruk yok diyor. Bu ne? Bu kuyruk değil mi?
İşte o yüzden buradayız biz de.
Ha?
Çıkıyorlar meydana, kuyruk yok diyor. Hani gelsin de bir baksın. Kuyruk yok mu var mı?
Var, ben görüyorum.
Ha? Ama sen görün işte o öyle diyor. İnsan kendi çiftçisini düşünür, işçisini düşünür. Düşünce yok. Saray kendine çağırmışlar. Tamam sen ne yersen ye. İşte o kadar.
Nasıl düzelecek?
Düzelir. Bir adam 25 sene şey olursa böyle olur işte. Ya.